Bir tane daha yiyeceğim. Erik turşusu ve koçan mısır turşusu deniyorum. Ay ikisi de çok ilgimi çekiyor. Ben çok turşu severim. Ben şimdiye kadar nasıl turşu videosu çekmem? Daha da turşu çekeceğim. Canım inanılmaz şu an <laughs> turşu çekiyor. Turşu, turşu, turşu. Şimdi hangisiyle başlasam? Ay ikisini. Ben bu arada eriğin kendisini de çok severim ya. Şunun tadına dair hiçbir fikrim yok. Bak hiçbir fikrim yok. O yüzden yani eriğin tadını en azından biliyorum. Hani ona dair bir fikrim olabilir. Bununla başlayacağım. Ben erik çok severim. Yani en sevdiğim ilk 5 meyve arasında erik vardır. Dur şimdi bunu size açma hilesi söyleyeceğim. Arabanın anahtarı <laughs> vurulmaz. Çivi çiviyi söker. Çık sesi geldi. Aha geldi. Ay döktüm de bir tık. <gasps> Bu ne? Ağzına kadar dolu. Ben şunun azıcını boşaltıyorum suyun. Geldim. Oy çok güzel erik koktu. Ay nasıl ağzım sulandı biliyor musunuz? Ay şimdi kütür kütürdür inşallah. Kütür kütür de yiyeceğim. Eriği çok severim zaten. Ay şunun güzelliği. Şunun şu güzelliği. Şimdi nasıl kütür kütür yiyeceğim. İnşallah kütürdür ama bu yumuşak ya. Dur. Şu daha kütür geldi elime. Dur, aynen bu daha kütür. Sert. Şimdi. Kütür değil. Yok. Allah Allah. Niye kütür değil? Her şey doğru gitti oysa ki yani şu an açtım. Hani havası mavası da şey olmamıştı. Bir tanesine daha şans vereyim. Allah Allah. Yok. Erik yumuşak. Tadında böyle anlayamadığım bir yapaylık da var. Yok. Yani hiç tatmin etmedi. Çok üzdü bu beni ya. Gideceğim normal turşucudan. Bana turşucu önerin. Normal turşucudan her şeyi alacağım, öyle yiyeceğim. Şu an bu beni çok üzdü çünkü hiç tatmin etmedi. 2 veriyorum. Yok. Yok yani. Bu ne? Bundan erik demeye buna bin şahit ister. Yok, geçtim buna. Bu inşallah mutlu eder. Hadi bakalım. Ay çok güzel mısır koktu. Ay ay canım nasıl çekti bir de biliyor musunuz? Böyle közde mısır ya da süt mısırı. Ben mısırın her halini çok seviyorum. Patlamış mısır. Ya mısır zaten şey bir sebze. Joker. Her şeyi yapılıyor. Görüntüsü çok tatlı. Bak şimdi. Bak şimdi görüntüye. Çok merak ediyorum. Allah Allah. Yani ben bununla ilgili açıkçası çok bir beklentim yoktu. Şimdi dürüst olayım. Ama o koçanlı mısır gayet güzel. Hani o içindeki şey falan hiç öyle sert durmuyor. Ben biraz acaba sert mi olur diye düşünmüştüm. Gayet güzel. Şeker tadı geliyor şimdi onu söyleyeyim. Biraz şekerli bir mısır. Hani o süt mısır olur ya, onun gibi şekerliliği var öyle diyeyim. Ama turşu gibi de değil aslında tam. Yani böyle normalde de yenir bu. Hani turşu niyetine pek yemem. Çünkü öyle bir ekşiliği, böyle bir sirkeliği, limonluluğu falan öyle o denli yok. Atıştırmalık gibi düşün hani daha çok. O denli bir tadı var bence. Efendime söyleyeyim ama ben bu haliyle çok beğendim. Kaç veriyorum? 7 veriyorum. 7 hak etti ya. Güzel. Ben bundan yerim. Bir tane daha yiyeceğim. Yiyin.